Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
bugünkü oyunumuzun adı Balonu Patlatan Kazanır ya da daha e, güzel isim bulabilen varsa söylesin.
Evet.
<laughs> Boş bakışlardan anladığınız üzere yok. Başlıyoruz. Elimizdeki çubuklarla kutunun içindeki balonu patlatmaya çalışıyoruz. Tabii onlar görmüyor, biz görüyoruz.
Ah.
Zehracığım başla bakalım.
Buraya kapattım. Delik var burada. Soktum.
Soktun, olmadı. Çek. Sıra Zeynep'te.
Seni burada delik var.
Batır batır, iyice batır batır. Batır. Batır batır.
Zeynep. Çek.
Tamam, sen de yapamadın. Çekil bakalım. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Hayır.
Bu anam için.
Hayır.
Aa, bu.
<laughs>
Bu. Ha, sıra bende mi?
Hayır, sıra sende değil. <laughs> Zehra, hadi bakalım.
Bu Mustafa için.
Çubuğu kırma da. Heh. Evet.
Al.
Hadi bakalım Zeynep.
Anne, anne.
Ha? <laughs>
Anne, anne.
Hayır.
Bu babam için. Yine olmadı ya.
Kızlar, içindeki balonu patlatmaya çalışıyorsunuz. Unutmayın. Hadi.
Bu, bu, ya, bu, bu annem için.
Bakalım kim patlatabilecek. Çekil sırayla.
Ah, üç tane yaptım.
Tamam, bir tane.
Şunu seçtim.
Balonun orada ne işi var bence. Çekil bakalım Zeynep.
Ya, ya.
Ha, sende miydi sıra?
Bu babaannemin için.
Babamın parası.
<laughs> Babaanne.
Tamam.
Hayır, bırak.
Bu Zeynep için. Aa.
Ye, benim.
Aa, yine olmadı ya. Öf.
Bu, bu takip e, şey, şey.
Kızım burada.
Evet, takipçilerimiz için.
Bu Zehra'nın doğum günüsü.
Ya,
Öf ya. Nasıl yapsam ki şöyle karnına mı?
ya oradan olmaz. Yukarıdan yapacaksın.
Ha, öyle mi?
Balonumuz patlarsa bir tane daha balonumuz var. O balonumuz daha küçük. Aa, <laughs> ne yaptın?
Patlamadı.
Patlamadı. Çek. Çek.
Bu, bu YouTube için.
YouTube duy Zehra'yı. O çok kendine doğru yapıyorsun. Biraz daha ortalara doğru yap. Evet.
Ama böyle olsun ve böyle olsun.
Evet.
Ha. Ya sen ne yapıyorsun?
Bu hilelik yapıyor.
Ne yapıyorsun? Hayır. Şey, Zeynep arkanı dön.
<laughs> Tamam hadi.
Bir. Bu da Mustafa'nın YouTube için.
Hadi bakalım. Tamam.
Ya bak
Bir daha balona bakmak yok. Yasak.
burnuma giriyordu.
Telife girmez inşallah. <laughs>
Hadi yeter, yeter yap artık ya.
Dur ya, darbuka çalıyordu.
Hadi ya. Ha, Mustafa da oynuyor. <laughs>
Hadi artık.
Bakar. Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ama Mustafa çekil.
Gel Mustafa.
Evet, basıyorum, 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 bastım.
Gel.
Olmadı.
Olmadı.
Bu da, bu da,
Olmadı. Mustafa geç, annen yanına geç. Annen yanına geç.
Gel. Gel.
Annen yanına geç.
Mustafa gel.
Annen yanına geç.
Zeynep Mustafa'yı getir bana. Hadi
Bak.
bu da, bu da.
bakalım.
Neydi? Okulum için.
Hadi bakalım okulundaki arkadaşların için. Çok dipten yapıyorsun.
Ben patlatayım mı?
Ha.
Patlatırsan bir tane daha balonumuz var.
Patlat. Bu hilelik yapıyor.
<laughs> Hileci.
Birazcık bak.
Tamam birazcık bakmış babası.
Bu çok önüne geçti.
Batır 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 batır.
Ya oraya bak.
Bak. Patlamadı. Çek. <laughs> Patlamadı.
Arkadaşlar bu evde düğün oluyor. Herkes toplansın. Gel hadi. Hadi hadi ya.
Mustafa.
Tık tık.
Hadi. Üç, iki, bir.
İki, bir.
Patlatayım mı Zehra?
Aa.
<laughs>
Kızım yok dediği için patlatmadım.
Ya neden yok dedi?
Kızım patlatacak.
Hadi.
Tam oraya bas.
Ortalara bas Zehra.
Lan çekil, gözüne girer.
Zeynep sen ne yapıyorsun?
Lan sivri yeri bırak.
Gözüne göre sivri yer öbür taraf.
Gözünü görüyor. Bas, bas oraya. Hızlı bas.
Aa, patladı. <laughs> Bir balonumuz daha var.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Zeynep bir tane daha balon var.
Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek?
Bir tane daha balon var.
Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Allah Allah Allah.
Bir tane de ben yapacağım.
Hadi sen de yap.
Çarpayım. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah.
Hadi o balonu da halledin. O, o balonu da koyalım.
Sıra bunda. Bunu
Küçük bu, bu sefer küçük balonumuzu iki kutunun arasına koyuyoruz. Tersten bu sefer biz de görmüyoruz.
durun sırayla. Zeynep bir tane.
Hadi bakalım kim patlatacak. Bastır iyice.
Olmadı ya Rab, la la Rab.
Ben
Patlatırsa Zeynep ağlamıyorsun.
ev için çünkü evimiz,
Tamam mı? Oraya çıkma, oraya çıkma, oraya çıkma.
Oraya çıkma, düşersin.
ben kedi için ve e, ev için evimizi satmak için bir tane de kedi almak.
Evimizi niye satıyoruz ya?
Evimize.
Bahçeli evimiz olsun değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Aa! Aa! Aa!
Ya <laughs> öldürdün ne?
Aa!
Dikkat, dikkat. O yüzden yanınızdan hızlı geçme.
Bas.
Patlamadı. Bir daha Zehra.
Öyle dursun, öyle dursun.
Zeynep.
Bas sen, bas. Ters tutuyorum babacığım.
Öbür tarafı Zeynep, öbür tarafı.
Bas kızım. Çek, bırak, bas tut.
Hayır.
Dur, tamam dur. Bırak, bas, tut şunu.
İki hakkı oldu. Benim de iki hakkım olacak.
Tamam, çekil.
Dur Zeynep.
Bas kızım.
Ben dua edeceğim.
L G S'ten.
Aa.
Yaptım.
Hadi.
Anne.
Bırak.
Bu balonu patlatmak biraz zor, ben söyleyeyim.
Tamam.
Aha tamam.
Bırak.
Bırak onu. Bırak onu Zeynep.
Zeynep yap. Bas Zeynep şuna.
Ha.
Bas şuna.
Bas.
Bakma.
Ona bas. Bas. Kaydı. <laughs>
Haydi kızım. Dur, bırak onu. Bırak.
Benim ama.
Tamam babacığım.
Zeynep bu, bu sefer Zeynep'e patlattıracağız onu.
Bırak, çekilir misin? Gel patlat.
Balon neredeyse bulmaya çalışıyor.
Bas. Bas. Şuraya bas. Bas. Bas.
Bas. Tamam o kalsın, öbürlerini bas.
Bırak alsın kızım.
Ama ben.
Heh, dur. Zehra dur.
Banta geldi. Bant bant.
Bant mı? Ha.
Kızım şuna gel. Şuraya bas. Bas şurada. Bas.
Ama benim sıram.
Tamam.
Bakacak. Zeynep bakacak nerede olur.
Hayır dursun. Hayır dursun.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hayır.
Gelin hele, gel gel. Gel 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 şuraya.
Hayır.
Tamam dur hadi ne? Ne?
Balonumuz küçük, bir türlü patlatamadık arkadaşlar.
Buna buna.
<laughs>
Öyle olmaz değil mi?
Öyle olur mu sadece?
Aha.
Aha babanız yakaladı.
Buldum. Burada burada yakın bak.
Babanız yakaladı.
Zeynep bas.
Kenarından, kenarından.
Dur kızım. Bas Zeynep.
Bas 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 bas. Bas.
Zehra bas. Zeynep şurada şurada bas.
<laughs>
Dur kızım. Bas. Bas bas.
Dur.
Patlamıyor.
Patlatamıyoruz ki.
Patlamayan balon yapmışlar. Az önce yanlışlıkla iki tane patlattık.
Dur, dur bir dur.
<laughs>
Dur. Neredeymiş bizim? Dur.
Ya ama sıra bende. Bana ne?
Burada değil ki kızım bu herhalde. Dur hele. Dur bakayım. Dur.
Hayır ya.
Al al bakmadım gel. Al. Bu buradaki naylonmuş. Şurada. Şuraya bak.
Bana ne sen bak.
Al bak hadi al. Al.
İçindeki balonu.
Aha buldum. Bu sefer buldum.
Ah.
Çek çek.
Hadi tam kenarından
Hayır hayır.
Al Zeynep
batırmanız lazım.
Bana ne?
dur.
Bak biriniz bir kenarından, biriniz bir kenarından. Hadi.
Al bas bas Zeynep bas.
Bas.
Şundan bas.
Neredeyse bozukum.
<laughs> Ya. <laughs>
Aa! Neredeyse bozuk.
Evet arkadaşlar, bunlar balonu bulmaya devam ederken siz de Mustafa'nın dondurma yiyişini izleyebilirsiniz. Şaşkın Mustafa.
Bir dakika.
<laughs> Evet.
Bas Zeynep patlat.
Ya bana ne?
Zehra bas.
Zehra, öbürünü sen patlattın. Sıra Zeynep'te.
Bana ne böyle yapıldı diyor ama ben böyle basit.
Bravo. Kazana kaybeden var burada bir tane, o da sensin. Evet arkadaşlar.
Sen de kazandın.
Al. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hadi. Zeynep.
Dur kızım oynuyor.
Bravo, Zeynep kazandı arkadaşlar.
Zeynep'e bir tane oyun.
Zehra küsüp oturdu. Bundan sonra Zehra videolarımızda yok. Zeynep, tebrik ederim. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, diğer videolarımıza bakmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, tatlı kalın. Hepinizi seviyoruz. YouTube'a beğeni de atın, atın da atın, yorum da atın. Hop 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 hop.